Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni Can Hoca. Bugün sizlerle otomatik araçta iki duba arası park nasıl yapılır onunla ilgili bilgilendirme videosu çekiyorum. Hep birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, iki duba arası park yapıyoruz otomatik araçta. Şu anda hatchback noktamızı seçtik. Yolumuza düz olduk, paralel olduk. Dubamızla paralel olduk ve dubamızı seçtik. Duruşumuzu yaptık değil mi? Evet, tamam. Nereye gelecek Zeynep? Kelebek camda geldi mi?
Kelebek camdan birazcık gördüm. Tamam.
Geldi. Köşeye geldi değil mi? Kafamızı çevirdik.
Geldi.
Evet. Vites pozisyonumuz ne?
R geri.
R geri.
Dörtlüyü açtım. Tam sağ yaptım.
Dörtlü yanıyor. Tam sağ yaptık. Evet. Gözümüz ne tarafta şimdi?
Sol aynada.
Sol ayna. Sol aynadan sarı duba.
Sarı dubayı dibine kadar göreceğim.
Aferin. Sarı dubayı Zeynep Hanım görünce duracak. Gördük mü?
Gördüm.
Evet, şöyle baktım.
Düzeltiyorum.
Çok güzel. Şimdi 1,5 tur düzelttik.
Düzelttim.
Şimdi nereyi görüyoruz?
Şimdi siyah dubayı camın arkasına koyuyorum.
Evet. Aynanın arkasına gelecek. Gelince söyle.
Geldi.
Geldi mi?
Evet.
Evet. Aynamız yerde zaten. Ne yapıyoruz?
Evet, şimdi tam sol yaptık.
Tam sol manevra Zeynep Hanım yaptı.
Şimdi ayarlayacağız.
Evet, yumuşak yumuşak. Paralelliği yakalıyor. Harika. Ve paralelliği yakaladık.
Ve durduk.
Ve L park, iki dubarısı park bitti. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Dörtlüyü söndürdük arkadaşlar. Şu anda sürüş modu D'yi aldın değil mi?
Evet.
Aferin, sinyali de verdik.
Sinyalimizi verdik.
Çıkarken ne yapıyorduk bir anlat.
Çıkarken şu dubayı.
Evet.
Evet. Burnumuzu çıkarttık.
Evet.
Aracımızı düzledik.
Düzledik ve burnumuz buradan kurtulana kadar gideceğiz değil mi?
Tamam. Evet. Evet.
Aferin. Sonra ne yapıyoruz şurada Zeynep? İleride duruyoruz değil mi? Neden? Komisyon binecek.
Komisyon binecek. Burada.
Evet arkadaşlar, iki duba arası parkımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, iki duba arası parkı yaptık. Otomatik araçta aceleci olmadan manevralarımız net ve yavaş olacak. Göreceğimiz noktalar belli ve paralelliği yakaladığımız zaman otomatik araçta iki duba arası park işlemi bitmiş oldu. Bu şekilde de sınavımızda otomatik araçta park işlemimizi güvenli bir şekilde gerçekleştirmiş olduk. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.